Değerli dostlarımız, Hikmet Arayışlarında sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'de Mücadele Suresi'nden konuşuyoruz ve daha ilk ayette bize haber verilen hadiseden kendimize ait, günümüze ait dersler çıkarıyoruz, ibretler çıkarıyoruz ve sohbetimize inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hadise ile İslamiyet'ten önce Araplar arasında yaygın olan bir adetin ve yanlış olan bir adetin kaldırılması hikmeti var dedik. Sonrasında yine bu hadisenin Allah tarafından işitildiğini bize bildirilmesi, Allah'ın Semi isminin bize ifade edilmesi, Semi ve Basir isminin ifade edilmesi ve bu isimleri bizim fark edip bu isimler üzerine tefekkür etmemiz hatırlatılıyor, hatırlatılıyor dedik.
Semi ve Basir. Değil mi?
Peki Cenab-ı Hakk'ın Semi ismini fark etmek ve bunu her an hatırlamak niçin önemli ve gerekli?
Çok önemli. Yani bizim Cenab-ı Hakk'ı tanımaya ruhumuzun, bedenimizin havaya olan ihtiyacı gibi ihtiyacı var. Hatırlamaya, Cenab-ı Hakk'ın güzel isimlerini hatırlayarak, fark ederek, farkındalığımızı arttırarak yaşamaya ruhumuzun ihtiyacı, bedenimizin havaya olan ihtiyacı gibi. Daha az değil. Evvela bunu böylece bilmeliyiz, hatırlamalıyız. Bedenimizin havaya olan ihtiyacı nasıl devamlı, en hayati ihtiyacımız Allah'ı daima hatırlamaya, Allah'ın güzel isimlerinin, mesela bugünkü mevzumuz e, Mücadele Suresinin birinci ayetinde Allah'ın bildirilen isimlerinden Semi ve Basir isimlerinin tecellilerini hissetmeye, kendi varlığımızda hissetmeye, yani kendi varlığımız üzerinde yapacağımız, yapmaya çalışacağımız tefekkürle Allah her şeyi işitir, Allah her şeyi görür, hakikatini daha derinden, daha canlı hissetmeye muhtacız.
Niçin?
Ee, ona girmeden önce, içine girmeden önce o şeye girmek istiyorum. Yani Allah'ın Semi Basir isimlerini nasıl hissederiz? Ondan sonra inşallah unutmayın. Yani niçin buna muhtacız? Evvela nasıl bunu hissedebiliriz? Kendi alemimizde ve dış alemde nasıl onun işaretlerini fark edebiliriz? Daha sonra da niçin bu ihtiyacımız var? Veya bu ihtiyacımızla alakalamak bizi nasıl etkiler? Onu da konuşalım inşallah. Şimdi evvela kendi varlığımızdan düşünelim. Allah'ın her şeyi işittiği, Allah'ın her şeyi gördüğü hakikati bize yaşattırılarak ders veriliyor. Bir yaşlı abimiz zaman zaman bu kelimeyi kullanıyor, bu ifadeyi kullanıyor.
Nasıl yaşıyoruz?
Allah bazı şeyleri bize yaşatarak öğretiyor diyor. Tatbikat, tatbikat yaptırarak öğretiyor. E şimdi mesela her insan, yeryüzündeki her insan ana rahminde üç karanlığın içinde dokuz ay, ortalama dokuz ay bekliyor. E, o beklediği sırada elbette herkesin ihtiyaçları var. Yani şu anda bizim ihtiyaçlarımız olduğu gibi, şu anda ihtiyaçlarımız sonsuz olduğu gibi, ana rahmindeyken de ilk anlardan itibaren her an, ilk anlardan itibaren her an sonsuz ihtiyaçlarımız vardı bizim. Bunu hatırlayalım, bunu düşünelim.
Yani Cenab-ı Hak Mücadele Suresinin birinci ayet-i kerimesinde bir hadiseden haber vererek bir kanunu da bilmemizi istiyor. Neydi o kanun? Allah her şeyi işitir. Allah her şeyi görür. İşte anne rahminde
Yani biz anne rahmindeyken ihtiyaçlarımız vardı ve o ihtiyaçlarımızı işiten ve gideren sadece Allah.
şüphesiz yani şunu veya şöyle ifade etmek istiyorum ben. Yani anne rahmindeyken de bizim ihtiyaçlarımız işitildi ve görüldü. Görüldü ki biz şimdi buradayız. Yani yolculuğumuzun bu kademesine gelişimiz bizim daha önce her kademede ihtiyaçlarımızın işitildiğini ilan ediyor. İhtiyaçlarımızı Allah'ın gördüğünü ilan ediyor. Çünkü anne rahminde bizim ihtiyaçlarımız ağzımızı kullanamadığımız halde, bak şimdi ağzımızı kullanıyoruz Allah'ın izniyle. O zaman ağzımızı kullanamıyorduk biz. Yani benim şuna ihtiyacım var diyemiyorduk.
Çünkü ağzımız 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 yoktu.
Ağzımız yoktu. Ağzımız olduğu zaman da kullanamıyorduk. Yani dokuz aylık bebek diyelim ağzı var ama onu kullanamıyor. Ama bir günlük bebek, bir saatlik bir yavru daha ilk çekirdek halinde ihtiyacı var. Ve altını çizmek istiyorum. İhtiyacını söylüyor. O bebek de ihtiyacını söylüyor. Buna fıtrat dili deniyor. Fıtrat diliyle, yani fıtri ihtiyaç dille Allah'a yalvarıyor. O bir anlık, bir saniyelik, bir saatlik yavru da yalvarıyor, dua ediyor. Olayın bu dua kısmını da hatırlayalım. İstiyor. Evet, ağzını, dilini kullanmıyor ama onun da kullandığı bir dil var.
Ne istiyor?
E ihtiyaçlarını istiyor. Yani o anda neyse ihtiyaçları, bütün o sonsuz ihtiyaçlarını Allah'a arz ediyor. Ve o ihtiyaçlar karşılanıyor. Bu şunu gösteriyor. Demek ki ana rahminde üç karanlığın içinde daha bir saniyelik, bir saatlik bebeğin sesini Allah işitiyor. Bizim o vaziyetteyken sesimizi işitti Allah. Yani şimdi bir yerde idareci veya bir yerde bir iş yapan şahıs, ya ben burada yalnızım, kimse beni görmüyor, işitmiyor dediğinde bir an ana rahmindeki ilk günleri hatırına geliverse o zaman hatırına şu da gelir. Allah beni işitiyor şu anda. Allah beni görüyor.
O zaman da o zaman da yalnızdım. Hatta üç karanlık içerisindeydim.
Öyle.
Ancak ben işitiliyordum.
Evet, benim sesimi, o sessiz yalvarışımı, sessiz diyorum. Hiç ses çıkarmadan o sessiz dualarımı Allah işitti, ihtiyaçlarıma cevap verdi. Ana rahminde hayatım devam etti. Ayrıca beni gördü orada. Beni gördü, benim ihtiyaçlarımdan haberdar ve gördüğü benim ihtiyaçlarımı bana en uygun göndermesinden belli.
Çünkü görmeyen ve işitmeyen ana rahmindeki yavrunun ihtiyacını en uygun miktarda, en uygun şekilde nasıl gönderecek? Demek ki biz kendimize bakarsak, arkamıza bakarsak, ana rahmindeki günlerimizi hatırlarsak, Mücadele Suresinin birinci ayet-i kerimesinde bir hadisenin içine saklanarak bildirilen ilahi kanunu, yani Allah her şeyi işitir, her şeyi görür kanunu hissederiz. Daha yakından hissederiz. Evet deriz, evet. Allah bizim üzerimizdeki muamelesiyle, bize olan ikramlarıyla, bize olan ihsanlarıyla, bizi tehlikelerden ana rahminde ve halen şu anda daima korumasıyla bizim bizim korunmamızla ilgili, ihtiyaçlarımızın karşılanması ilgili seslerimizi daima işittiğini üzerimizdeki tatbikatıyla bize hissettiriyor Cenab-ı Hak. Bak hissettiriyor diyorum. Hissettirdiklerini aynı zamanda seyrettiriyor Allah. Her şeyi işittiğini aynı zamanda bize hissettirirken, yaşatarak bize bildirirken aynı zamanda dışarıda seyrettiriyor. Bizim ana rahmindeki o sessiz yalvarışlarımıza, Allah'a dua edişimize benzeyen çekirdekler var şu anda. Çiftçiler bunu daha iyi bilirler. Daha iyi bilir çünkü bizzat o işle meşgul. Toprağın içine çekirdeği atıyor. E toprağın içindeki çekirdek de Allah'a yalvarıyor. Fıtrat diliyle, ihtiyaç diliyle, hal diliyle Allah'ım bana su ihsan et, bana hava ver, bana güneşi gönder diye toprağın içindeki her çekirdek daima dua ediyor. Onların o duasının işitildiği, onların o ihtiyaçlarının görüldüğü, onların ihtiyaçlarının gönderilmesinden anlaşılıyor. Gönderildiği nerede anlaşılıyor? E, ağaç haline geliyor. Çekirdekler yeryüzüne çıkarılıyor. Sebzeler, meyveler, değil mi? Çayırlar, çimenler görünür hale geldiğine göre onlar görünmezken, toprağın içindeyken, sessiz sessiz yalvarırlarken Allah onların yalvarmalarını, dualarını işitmiş, cevap vermiş. Şu anda biz dağlarda çam ağaçlarını, kavak ağaçlarını, selvileri, maydanoz, biber, soğan bunları gördüğümüze göre bunlar bir zamanlar toprağın içindeydi, karanlığın içindeydi ve sessizce yalvarıyorlardı. Onların ihtiyaçları işitildi ve görüldü ki şu anda önümüzdeler.
Demek tohumların ihtiyaçlarının ne olduğu görülüyor. Sonra onların ihtiyaçları görülüyor ve böylece onlar görülür hale geliyor.
Öyle.
Tüm bu hadiseler gösteriyor ki Allah O tohumların duasını görüyor ve işitiyor.
Evet. Yani biz bir hanımın Peygamberimiz Aleyhisselam'a kocasının söylediği bir sözle alakalı hani boşanmaya sebep olur mu olmaz mı? Bu konudaki sorusunun ve Allah'a olan şikayetinin anlatıldığı ayette Allah'ın Semi ve Basir isimlerinin ayetin sonunda zikredildiğini okuduğumuzda, işittiğimizde kendi üzerimize ve kainata bakarak Allah'ın her şeyi işittiğini ve gördüğünü anlamaya, hissetmeye çalışmalıyız. Yani bir şey daha paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Denizler mesela. O karanlık, denizin içi karanlık. Oradaki hayvanlar. Yani orada rakamlarla ifade edemeyeceğimiz çoklukta hayvanlara her an çeşit çeşit sofralar kuruluyor. Demek o hayvanlar da dua ediyorlar. O hayvanlar da ihtiyaçlarını söylüyorlar. Demek ki onların da sesleri işitiliyor ki sofraları kuruluyor, sofralar kaldırılıyor, yeniden kuruluyor. Artık hayat safhalarında ne zaman neye ihtiyaçları varsa balıkların, yumurtaların, yavruların hepsinin önüne sofra kurulduğundan anlıyoruz ki onları gören, onların yalvarmalarını işiten Allah her şeyi işittiğini, her şeyi gördüğünü bizim üzerimizde ve mahlukat üzerindeki yarattığı fiillerle bize gösteriyor.
Demek Allah bizim her ihtiyacımızı görüyor ve bizim dışımızda diğer tüm mahlukatın da her ihtiyacını görüyor, işitiyor ve karşılığını veriyor.
İşitiyor.
O zaman niçin biz bu hakikati fark etmek zorundayız? Biz fark etmesek de Allah görüyor, işitiyor.
Bizim fark etmeye ihtiyacımız var. Farkındalığa bizim ihtiyacımız var. Çünkü biz bunları, niçin demiştiniz zaten daha önce, biz bunları fark etmeye çalıştığımızda mesela, mesela bir ihtiyacımızla ilgili bunaldığımızda, yani çocuğun bir ihtiyacı olur, kendimizin ihtiyacı var, evle ilgili, sağlıkla ilgili bir ihtiyacımız var.
Niçin?
Allah'a duaya devam etmeliyiz. Duamız işitiliyor. Biz ana rahminde her ihtiyacımızın işitildiğini, toprağın içinde karanlıkta çekirdeğin her ihtiyacının Allah tarafından işitildiğini, denizdeki mahlukatın her ihtiyacın duasının işitildiğini, görüldüğünü Allah tarafından tefekkür edersek, şu anda, evet biz bu sohbet yaparken herhangi bir izleyicimiz veya dinleyicimiz veya kendimiz bir isteğimizle ilgili sıkışmışsak, şunu hatırlayalım. Bizim üzerimizde, kainatın üzerinde daima her şeyi işittiğini tatbikatıyla, fiilleriyle, icraatıyla gösteren Allah elbette şu anda bizim isteğimizi üç yıldır, beş yıldır istiyor olabiliriz. Ama verilmiyor olabilir. Fakat Allah işitiyor. İşte Allah'ın bizim isteğimizi ve duamızı işittiğini hatırladığımızda Ruhen rahatlarız. Kalben rahatlarız. İşitiliyor. Ama verip vermemek, bizim istediğimiz gibi vermesi, daha iyisini vermesi, bu vesileyle yaptığımız duaların karşılığını tamamen ahirete bırakması Allah'ın hikmetine bağlı.
Peki sadece işitilmesi bizi rahatlatmaya yeter mi?
Allah'ın takdirine bağlı. Elbette yeter. Çünkü o işitildiğimizi hatırladığımızda sayısız ihtiyaçlarımız zaten veriliyor. Yani şu anda herhangi bir ihtiyacımıza üç yıldır, beş yıldır dua ettiğimiz halde dille, fiilen dua ettiğimiz halde kavuşamadıysak hemen başımızı çevirelim, karşılanan ihtiyaçlarımızı düşünelim. Bak güneşimiz her gün gönderiliyor. Havamız her an gönderiliyor. seksen veya yüz trilyon hücremizin sayısız ihtiyaçları her an karşılanıyor. Çocuklarımızın, annemizin, babamızın, diğer insanların ihtiyaçları her an karşılanıyor. Karşılanan ihtiyaçlarına bakalım. Bize hizmet eden ağaçların, hayvanların her an sayısız ihtiyaçları karşılanıyor. E demek ki benim şu anda istediğim ancak henüz verilmeyen isteğimle ilgili olarak Allah'tan istemiş olmam benim için şereftir. Allah'a dua etmem benim kalbim için gıdadır. Çünkü dua ederek Cenab-ı Hak'la konuşuyorsun. O seni yükten kurtarır. O ihtiyacın baskısından kurtarır. Cenab-ı Hakk'ın şu anda vermemesi bizim için hayırlı olandır. Verilmediği müddetçe bizi ona hazırlıyor. Daha çok iştiyakla, özlemle ona kavuşmaya bizi hazırlıyor. Veya bilmediğimiz başka ihtimaller var. O isteğimize şu anda kavuşmamızın bize zarar verme ihtimali var. Zarar. Bazen de ameliyattan çıkan hasta su istiyor. Elbette oradaki doktor veya sağlık personeli onun su istediğini gözünden, bakışından veya dilini kullanabiliyorsa dille su istediğini biliyor. Fakat vermiyorlar. Vermiyorlar. Yani hastaya bazen suyu vermiyorlar. Yani vermemelerinin bir sırrı var, sebebi var. Hastayı koruyorlar. Cenab-ı Hak'tan biz istiyoruz. İşitildiğini hatırlayalım. İçimizden geçse, dilimizi kullanmasak da kalbimizden geçen bütün isteklerimizi Allah işitiyor. Fakat o anda verilmiyorsa bizi koruduğunu, vermeyerek bizi korumuş olabileceğini, daha güzel günlerde vermeyi takdir ederek bizi bizi manen hazırladığını, o nimete kavuştuğumuzda onu en hayırlı bir şekilde değerlendirme haline, ahlakına, ruhi bir hale hazırladığını veya esas alem, asıl hayat, ahirette o isteğimizi vereceğini, söz verdiğini, vaat ettiğini hatırlayıp elbette rahatlarız.
Hocam bu hadiseyle dedik ki Kur'an-ı Kerim'de bize Allah'ın en küçük bir hadiseyi dahi işitmesinin bize ifade edilmesi suretiyle Allah'ın her şeyi işittiği ders veriliyor.
Hı hı.
Bu en basit bir sesi işiten, Elbette her şeyi işitir. Dolayısıyla her zaman her derdimizi, her halimizi ona arz etmeliyiz dersi dedik. Kur'an-ı Kerim'de bize veriliyor. Peki bu hadisede seçilen bir olayın, bir eşin mücadelesi olmasının hikmeti ne olabilir? Sizin örnek verdiğiniz mesela bir anne rahmindeki çocuğun sesi değil de veya bir denizdeki balığın sesi değil de veya bir kuşun, bir basit bir sineğin sesi değil de bir aile içerisindeki mevzunun ve o konudaki şikayetin işitilmesinin buraya alınmasının hikmeti ne olabilir?
Yani aile hayatına dikkat ediniz. İnsanın imtihanının en, en önemli kısmı ailede geçiyor. Yani nasıl ki e, çekirdek, elektron diyoruz, bütün kainatta tatbik edilen kanunlar küçük ölçekte özet olarak orada tatbik ediliyor. İnsanın bu dünyadaki imtihanıyla ilgili yaşadığı çok önemli hadiselerin küçük ölçekte ailede yaşandığını, aile içerisindeki tavırların, aileyle alakalı problemlerle alakalanmanın ebedi cennetle, cennete kavuşmayla alakalı imtihanımızda özel yeri olduğuna dikkatimizin çekildiğini de düşünmeliyiz. Yani bir insan bir yerde müdür olabilir, bir insanın üç tane beş tane fabrikası olabilir, fabrikada üç bin, beş bin, on bin kişi çalışabilir, onlarla alakalı iş olabilir. Ama herkese deniyor ki ailene dikkat et. Aile içindeki meselelerle doğru ilgilenmeye dikkat et. Aile içerisindeki meseleleri küçük görme. Küçük görünen şeyde çok büyük imtihan sorusunun saklanmış olabileceğini dikkate al.
Yani siz de ailedeki, siz de ailedeki sesleri işitin.
Yani anneni ihmal etme.
Çok önemli işlerim var, fabrikam var, on bin işçim var, onlarla uğraşacağım diye ailedeki yükselen sesleri ihmal etmeyin.
Evet, babanı... Çok güzel. Yani ben ülkenin idaresiyle ilgileniyorum. Bir beldenin idaresiyle ilgileniyorum. Bir müesseseyi idare ediyorum. İşte aileme zaman ayıramadım. Ailemde çocuğum veya hanım veya bey şöyle şöyle bir derdini söyledi. Üç gündür, bir haftadır, bir aydır konuşamadık deme. yirmi dört saatin içinde uykuya zaman ayırdığın gibi, diğer vazifelerine zaman ayırdığın gibi ayırman gerektiği gibi, ibadetlerine, farzlarına öncelikle zaman ayırman gerektiği gibi ve isteyince ayırmayı Allah kolaylaştırdığı gibi ailenle ilgilen. Yani çocuğun şöyle bir derdi vardı, hanım şöyle bir konuyu açmıştı, henüz konuşamadık, bir hafta, bir ay, iki ay geçti deme. Yani yoksa o problem büyür. Yani sadece ilgilenmediğin aile fertleriyle alakalı kısmı yok, ilgilenmeyen olarak seninle alakalı kısmı da var denmiş oluyor. Yani aile fertlerinin birbirlerinin haklarına riayet, birbirleriyle ilgili imtihanlarına dikkat, aile içindeki meseleleri önemli görmeye davet. Yani Önemli görmeye davet. Şunu biraz daha hatırlayalım arzu ediyorum.
Buyurun.
Yani imtihanımızda şu küçük iş, bundan bir şey çıkmaz. Bu önemli. Buna dikkat edeyim demeyeceğiz. Bu kulluk adabına uymaz. Tekrarlıyorum. Bu küçük bir iş.
Buyurun.
Bu önemsiz demeyelim. Küçük görünen de çok büyük bir imtihan sorusu. Küçük görünen bir olayın, aile içerisindeki bir tartışmanın çok önemli meyvelerinin olabileceğini, eğer o iyi okunursa olay, iyi değerlendirilirse, doğru, güzel cevaplar verilirse, ülkeyi idare etmenle ilgili, beldeyi idare etmenle ilgili, belki önünün açılması aile içindeki bir meseleyle alakalanmana bağlı olabilir. Mücadele Suresinin birinci ayeti bize birçok hakikatlerle beraber bunu da düşündürmeli. Yani ailenle, aile fertlerinle ilgilenme tarzın senin diğer işlerinin aynası olur. Bir insanın hanımına, beyine, çocuklarına, anasına, babasına, muamelesine bak. Onun karıncalara, kuşlara, balıklara, yıldızlara, eğer ışığı gelmeyen yıldızlara gidebilseydi ona nasıl davranacağını seyret. Yani işin bir de bu ciheti var. Yani küçük ölçekte aile içerisindeki muameleler, aile içindeki fertlerin birbirlerine karşı davranışı bir ayna gibi o insanın diğer mahlukatla münasebetlerde nasıl davrandığını veya öyle bir imtihana alınsaydı nasıl davranacağını gösteriyor. Yani aile içerisine, aile içindeki imtihan suallerine çok dikkat etmek gerektiğini bize hatırlatıyor. Bir şey daha eklemek istiyorum. Çok az zaman kaldı. O buraya geçmeden önce aklımdaydı. Onu söyleyemeden buraya geçtik.
Buyurun.
Allah'ın daima bizi gördüğünü, her sesimizi işittiğini hatırlamaya çalışmak. Bu husustaki hassasiyetimizi arttırmak bizi günahlardan da sakınmaya sevk eder. Bunu da unutmayalım.
Nasıl?
Yani çünkü insan her nerede olursa olsun, başka insanların yanında veya yalnız, Allah'ın kendisini daima gördüğünü, daima her davranışından haberdar olduğunu hatırladığında Allah'ın yasakladığı bir şeye yaklaşmaktan, harama yaklaşmaktan çekinir. Yani mümin, mümin haramları biliyor. Ama bazen, bazen haramlara yaklaşıyor ve düşebiliyor. Niye? Allah'a inandığı halde. Allah'ın her şeyi işittiğini, çok önemli bir şeyle bağlamak istiyorum. İşittiğini ve gördüğünü kabul ettiği halde. Bazen niye günahlara düşülüyor sorusunun cevabında bir mühim sebep gaflet. Gaflet. Yani insan Allah'ın her şeyi işittiğine inandığı halde bu hakikati unutabiliyoruz.
İşte bunu unutmamak, unuttuğumuzda tekrar tazelemek için Kur'an-ı Kerim'i düzenli okumalıyız. Kainat kitabını ve Allah'ın bizim üzerimizdeki icraatını fark etmeye gayret göstermeliyiz ki Allah'ın bizi daima gördüğünü, bizim her sesimizi, sesli veya sessiz her sesimizi işittiğini, bizim ilgili olduğumuz insanları da gördüğünü, yani onlara zulmetmeye meylettiğimizde zulmetmeye meylettiğimiz şahsın her derdiyle ve ihtiyacıyla Cenab-ı Hakk'ın bizzat ilgilendiğini hatırlarsak hem kendimize zulmetmekten sakınırız günahlar işleyerek, hem de başkalarının haklarını çiğnemekten sakınırız. Cenab-ı Hakk'ın her şeyi gördüğünü, her şeyden haberdar olduğunu, her şeyi işittiğini ne kadar güzel hatırlarsak hayatımız güzelleşir. Hayatımızı daha güzel değerlendirmemizi Cenab-ı Hak inşallah kolaylaştırır.
İnşallah. Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık. Değerli dostlarımız, yarın aynı saatte buluşmak duasıyla hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.